Herkese çok teşekkür ediyorum. 10.000 abone oldu kanal. Ben de bunu kutlamak için bir tanışalım istedim. Instagram'dan bana soru sorun dedim. YouTube'dan da bana soru sorun dedim. Ve size sordunuz. Teşekkür ediyorum sorularınız için. Ve hemen başlayalım. Adım Baran. 12 Kasım 1997 tarihinde Şişli'de doğdum. 6 yaşıma kadar Nişantaşı'nda büyüdüm. Sonra Anadolu yakasına Çamlıca'ya taşındık ve hala Çamlıca'da yaşıyorum. Sabri Artan Vakfı İlköğretim Okulu'nda okudum. Sonra Nihat Işık'ta okudum. Liseyi Habire Yahşi Anadolu Lisesi'nde okudum. Üniversiteyi de Marmara Üniversitesi'nde okudum. Ne iş yapıyorum? Şu anda bir tane uluslararası firmada proje yöneticisi gibi bir şeyim. 20'li yaşlarında en çok zorlandığın şey neydi ve nasıl üstesinden geldin? Hayatımda bir amaç bulmak çok zordu. Onu buldum. Geçen hafta attığım videoda da hayatta nasıl amaç bulunur diye size anlattım. Gidip izleyebilirsiniz. Ben kimim? Normal bir insanım. Okumayı seven, öğrenmeyi seven normal bir insanım. Düz bir adam. Mutlaka okumalı dediğin kitap. Come on. Come on bro. Come on man. Come on. Brothers Karamazov. Karamazov kardeşler. Okuyun, okutturun. En sevdiğin direktör kim? Ben Edgar Wright'ı seviyorum. Cornetto üçlemesinin direktörü ve şeyden de tanıyor olabilirsiniz. Baby Driver'ın direktörü, oradan da biliyor olabilirsiniz. Kendisinin stilini çok seviyorum. Kullanıcı adınız neden Baraneemo? Çünkü 2009 Aralık'tan günümüze kadar ben LoL oynayarak geldim. LoL'de de bir tane karakter var, Teemo diye. En yakın arkadaşım da lisede bana Baraneemo demeye başladı. Burcun nedir abi? Akrep. Sevgiliniz var mı? Kadınlar hakkında bilgilisiniz ya, ondan merak ettim. Niye sevgilim mi olmak istiyorsun? Çok yalnızım. <laughs> Şu anda sevgilim yok. Çünkü sevgili yapabilecek bir zamanım yok şu anda. Çünkü bu videoyu pazartesi sabah 6.30'da çekiyorum şu anda. Düşünün yani, o kadar zamanım yok. Hatta sevgiliyi geçtim, birisiyle konuşmuyorum bile şu an. Kendini 3 kelimeyle tanımlayacak olsan ne derdin? Düz bir insan. Düz bir insan. Hangi ülkede yaşıyorsun? Daha önce Türkiye dışında herhangi bir ülkede yaşadın mı? Almanya'ya Erasmus'a gittim. Onun dışında Türkiye'de yaşadım. Abicim nasılsın? İyi misin? Genel olarak hayatın nasıl gidiyor? 10 numara. 10 numara. Hayatını değiştiren ilk adım ve nasıl bu adımı atmaya karar verdin? Problemi dışarıda aramaktansa, etrafımı değiştirmeye çalışmaktansa problemleri çözmek için bir kendi içime bakayım dedim. Ve buradayız. Favori 5 filmim. Matrix serisi. En sevdiğim seri bu arada. 4. film hariç. Iron Man 1, Persona, Cornetto üçlemesini çok seviyorum. 4'e de onu koyalım. 5'e ne koyalım? Spider-Man 2 ama OG Spider-Man. Sam Raimi'nin Spider-Man'i. Bu kanalı açmak hep aklında mıydı yoksa ani mi gelişti? Geçen hafta attığım videonun son yarısında buna cevap verdim. Zaman yönetimi işini nasıl yapıyorsun? Zaman yönetimi hakkında bir tane video çekeceğim ama şu anda birazcık değineyim. Günlük plan yapmıyorum ben. Haftalık plan yapıyorum. Haftalık plan yaptığımda yapmam gereken şeyleri haftaya yaydığımda hem gerilmemiş oluyorum hem de bitirebiliyorum yapmam gereken işleri. Şu an olduğun kişilikten memnun musun ve kişiliği sana kazandıran bir olay var mı? Evet, kalbim kırıldı ve memnunum ama memnun olmam kendimi geliştirmeyeceğim anlamına gelmiyor. O yüzden kendimi geliştirmeye, okumaya, öğrenmeye devam ediyorum. Aşko seni yiyeyim mi?
That's haram bro. Yeme lütfen. Kötü hissettiğinde ne yapıyorsun? Kötü hissettiğimde ben dışarıya yürüyüşe çıkıyorum kulaklık takmadan ve çoğunlukla telefonu yanıma almadan. Ve bu huyum benim arkadaşlarımı bayağı irite ediyor çünkü bana ulaşamıyorlar. Yaşadığın en acı deneyim neydi? Annem babam yaşıyor. Ailedeki ölümleri katmazsak, ilişkilerden soruyorsanız bir kız arkadaşım bana şey demişti. Sadece seni bir şey için kullandım demişti. O bayağı canımı yakmıştı. Kadının aylık döngüsü hakkında bu kadar bilgili olmak ilişkide gerçekten de bir işe yarıyor mu? Yarıyor, yarıyor. İlk para kazandığın iş. İnternette bir tane logo turnuvası kazanmıştım. Basketbolla nasıl tanıştın ve şu an aktif olarak sokakta oynuyor musun? Hayır, şu anda maalesef aktif olarak bir spor yapmıyorum. Baraneemo Fitness 2025'te sizlerle bu arada. Şubat ya da Mart ayında Baraneemo Fitness diye bir tane hesap açıyorum. Orada diyet tavsiyesi de vereceğim, spor tavsiyesi de vereceğim. Hayvan gibi olacağım, kilo vereceğim. Orada da siz de izleyeceksiniz. Tabii ki inç. Ha, basketbolla nasıl tanıştım? Annem ben küçükken devlet su işlerine yazdırdı beni. Devlet su işlerinde basketbol oynadım 6-7 sene kadar. Öyle tanıştım. Annem kursa yazdırdı yani. En büyük pişmanlığım. Bu soruyu 1,5 ay önce sorsaydınız hiç büyük bir pişmanlığım yok derdim. Ama bugün bu soruyu cevapladığım için sigara içmiş olmak diyorum. Bu arada sigarayı bırakma videosu yaklaşık 1-1,5 ay sonra bu kanalda, takipte kalın. Eğer okuduğun bölümü okumasaydın ne okurdun? Ben Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme mezunuyum bu arada. Liseden sayısal çıkışlıyım. Eşit ağırlık sınavına böyle öylesine girdiğim için işletme okudum. Öyle diyebilirim size. Ben aslında fizik ya da matematik okumak istiyordum. Çünkü lisedeki en sevdiğim dersler fizik ve matematikti. Fizik ve matematik hocalarımı da çok seviyordum. Okuma bunları yoksa harcanırsın Türkiye'de dediler. İyi ki okumamışım, buradayım. Ama psikoloji diploması almak istiyorum. Sence insanlık nereye doğru gidiyor? Sence dünyanın sonu yakın mı? Yapay zeka vesaire. Evet, yakın bence dünyanın sonu. Ben görmeyeceğimi düşünüyorum ama hayatımda bayağı savaş göreceğimi düşünüyorum. Özellikle Orta Asya bölgesinde. 2029-2030 senelerinde. O yüzden bakalım yani. Ve insanlık hiç iyi bir yere gitmiyor. O yüzden ben çıktım burada bir şeyler anlatıyorum. Tarihteki bir olayı deneyimleme ve görme şansın olsa hangi olayı seçerdin? Büyük ihtimalle Big Bang ama sen olay soruyorsun. Büyük ihtimalle Jonestown katliamı derdim. Sabah maden suyu. Müziği okuyabildiğin kadar icra edebiliyor musun? Bir de favori enstrümanın nedir? Müzik okuyabiliyorum, evet. Yazabiliyorum, evet. FL Studio'da bazen kendimi eğlendirip salak salak şarkılar yapıyorum. Evet, favori enstrümanım piyano. Abi çok düşünmeyi nasıl engelleyebilirim? Psikoloğa gidebilirsin ya da yazabilirsin. Kitap okuma alışkanlığı nasıl yaparım? Genellikle hemen sıkılıyorum. Sıkılmayacağın kitaplar seç. Hayatın gerçekliğini iliklerine kadar hissettiğin an nedir? Aa, çok güzel bir soru. Kimsenin beni gelip kurtarmayacağını fark etmem ve kendimi kurtarmak için harbiden bir şeyler yapmam gerektiğini fark etmem. Felsefeyle aran nasıl, ne zamandan beri felsefeyle ilgileniyorsun? Yaklaşık 18-19 yaşımdan beri felsefeyle ilgileniyorum ve ben felsefe sevmiyorum. Daha doğrusu felsefe okumayı seviyorum ama başkalarıyla felsefe tartışmayı sevmiyorum. Çünkü bir yere çıkmıyor yani. Spor yapmayı düşünüyor musun? Baraneemo Fitness 2025 diyorum ya. Back in business, always in business. Oh my god.
Oh my dear lord. Bu arada sorulara ilk defa bakıyorum ben de şu an. En sevdiğim 5 dizi. Ben sitcom seviyorum. Sırasız, Brooklyn Nine-Nine, How I Met Your Mother, Friends, Seinfeld ve The IT Crowd. Baran ne zaman kendini geliştirmeye başlamaya karar verdi? Özel bir olay var mı? Zaten kendimi geliştiriyordum. Öğrenmeyi çok seven birisiydim. 13 yaşımda böyle bir kitap okuma alışkanlığım oluştu. İlk okuduğum seri de bu arada Percy Jackson ve Olimposlular serisi. Kendi işini bulma sürecim veyahut iş geçmişinde neler var? Bunu bir önceki videoda yine anlattım. Freelance çalıştım yaklaşık 7-8 sene. Ya internette yapılabilecek bütün işleri yaptım. Güzel paralar da kazandım. Sonra sıkıldım. İki yere başvurdum. Birinden red geldi, birinden kabul geldi. Kabul gelen yerde çalışıyorum. 3 seneyi aşkın süredir. Nasıl bir üniversite hayatı geçirmeliyiz? Sosyal. Üniversite kendinizi tanımak için var. İnsanları tanımak için var. Dinlemeyi en çok sevdiğin 3 müzik türü ve her birinden ikişer parça. Ben bütün müzik türlerini dinliyorum. Ama en çok sevdiğim John Mayer çok severim. Alicia Keys çok severim. Klasik müzik çok severim. Klasik müzikten iki tane verelim. Confutatis ve Lacrimosa'yı çok seviyorum klasik müzikten. John Mayer'ın da Neon ama LA Nokia Center'daki canlı versiyonu. Edge of Desire, Edge of Desire ama stüdyo versiyonu. Alicia Keys If I Ain't Got You. Bir de Lane 8'ten Fingerprint. Geçmişte bir kalbi kırsaydım bugün o kalbi geri kazanmaya çalışır mıydın? Hayır. Özür dilerdim ve yoluma bakardım. Kendini nasıl bu kadar eğittin? Birçok alanda nasıl bu kadar bilgiye sahipsin? Ben çok fazla alanda bilgiye sahip değilim. Gerçekten bu yanılgıya düşüyorsunuz. Eskiden ben de bu yanılgıya düşüyordum. Ben sadece insan davranışı etrafındaki şeylerde böyle bilgiliyim diyebilirim. Ama onu da demiyorum çünkü neden? Çünkü hani benim bilgim okyanustaki bir hidrojen molekülü. Yani su molekülü bile değil. O kadar az biliyorum aslında baktığında. Kadın ve erkek ilişkilerini nasıl bu kadar iyi anlıyorsun? Erkeğim ve kadın sevgililerim oldu. Doğru kişiyi nasıl anlarız? Bunun hakkında videom var. Sence bu devirde üniversite okumanın anlamı kaldı mı? Üniversite senin için ne anlama geliyor? Şimdi şöyle, bence üniversite okumanın anlamı var. Ama şöyle, mesela hukuk okuyacaksan, tıp okuyacaksan, ne bileyim dişçi olacaksan, böyle birinden harbiden eğitim alman gerekiyorsa bence üniversite okuman gerekiyor. Ama sadece slide okuyup mezun olacaksan, mesela işletme okuyacaksan bence hiç gerek yok üniversite okunmasına. Ama kendim için cevaplıyorum ha. Üniversiteyi falan bırakmayın ben burada bir şey dedim diye. YouTube'da izlediğim bilim kanalları neler? YouTube izlemiyorum maalesef. Yok, bir tane çocuk var, dur. Bir tane çocuk var. Sinir bilimci. Neydi onun adı? Godelian. Bilgisayar bilimci ve sinir bilimci. Onun kanalına da bakın derim. 38 bin falan abonesi var. Ama içerikleri bayağı keyifli. Bir de şey izliyorum. Healthy Gamer GG. Doğum günün ne zaman? 12 Kasım.
Kadınlar hakkında videolar çekmeyi düşünüyor musun? Videolardan kadınlar da ilham alabilir. Örnek aldığın, özendiğin insan tipi? Bir sene sonraki kendim. Nefret edercesine uzak durmak istediğin insan tipi. Yani affetmekte çok zorlanacağım bir şey var mı? Aldatılmak, affetmem. Sana göre insanlar kaç yaşında ilişkilere girmeye başlamalı? Diğer bir deyişle hayatta geri kalma veya geç kalma durumunu nasıl yorumluyorsun? Arkadaşlar, herkes kendi hayatını yaşıyor. Ben sizin hayatınızı yaşamıyorum, siz benim hayatımı yaşamıyorsunuz. O yüzden hayatta geç kalmış olma falan filan yok. Ben hep şunu diyorum. 30 yaşında üniversiteye başlasanız yine geç kalmış olmazsınız. Çünkü hayat sizin hayatınız. Size özel. Kendini nasıl birisi olarak tanımlarsın? Düz birisi. Hobilerim ne? Piyano çalıyorum, gitar çalıyorum. Arada sırada böyle ayda bir iki kez en yakın arkadaşımla LoL oynuyoruz. Bu kadar. Ama seneye spor, Baraneemo Fitness 2025, back in business. Always in business. Discord, WhatsApp gibi platformlarda bir topluluk kurmayı düşünüyor musun? Evet, düşünüyorum. Seneye kurmuş olacağım inş. Aşk acısı nasıl geçer? Zamanla ve duygularını tanıyarak. En sevdiğin ayakkabı? Presto. Presto, bayılıyorum. Ayak numaramı da söyleyeyim. Ayaklarım 49,5 numara. Ama Presto bulamıyorum Türkiye'de. İnşallah bir gün Hollanda'ya gidersem ya da Almanya'ya gidersem Presto alacağım. Aynı sebepten dolayı paten de alamıyorum. Paten sürmeyi çok özledim ya. Atatürkçülük veya milliyetçilik hakkında görüşlerin neler? Ben Atatürkçüyüm. Atatürk'ü seviyorum. Gerisine bir şey dememe gerek yok. Kardeşin, ablan var mı? Hayır, tek çocuğum. Gezip görmek istediğin ülkeler hangileri? Aslında gezip görmek istediğim ülkelerin çoğuna gittim. Asya'ya gitmedim. Japonya'yı çok merak ediyorum. Güney Afrika'yı çok merak ediyorum. O kadar. Avrupa'da gezip görmek istediğim her yere gittim zaten. Hayatındaki en önemli insan kim? Kendim. Köpek mi kedi mi? Bilmiyorum. İkisi de. Yapmayı en sevdiğin yemek? Ev yapımı pesto soslu ev yapımı makarna. Doğum gününde ne yapmayı seviyorsun? Yakın arkadaşlarımla oturup kahve içmeyi seviyorum. Yılbaşında büyük ikramiye sana çıksa ilk ne yaparsın? Gidip bir tane muhasebeci ve avukat tutarım. Yapacak bir şey yok. Siz de bunu yapmalısınız bu arada. Çalmayı en sevdiğin parça ne? Gitarda Neon'un akustik versiyonu. O LA'deki Nokia Center'daki versiyon. Piyanoda şeyi çalmayı çok seviyorum. Çok basit bir parça ama Una Mattina. Bayılıyorum. Ukulele'de Riptide, bateride For Whom the Bells Toll, elektro gitarda Gravity. MBTI tipim ne? INFJ. Sence herhangi bir şey hakkında şaka yapılır mı? Evet, bence herhangi bir şey hakkında şaka yapılır. Benim simsiyah bir mizah anlayışım var ama her şaka herkese yapılmaz. Beğendiğin ünlüler kimler? Hemen bakıyoruz. Kontrollerimi sağlıyorum. Liv Tyler. Liv Tyler. Günümüzdense Zara Larsson'ı çok beğeniyorum. En sevdiğin renk ne? Mor. Sana ne ilham veriyor? Bir sene sonraki kendim veya yapabileceklerim veya potansiyelim. En sevdiğin özelliğin ne? İnsanları dinlemeyi biliyorum. Ve bunu geçen gün fark ettim. Mesela ben dert dinliyorum, tamam mı? Ben dert dinlerken şey yapmıyorum. İşte diyor sevgilim bana kötü davranıyor. O benim sevgilim de bana çok kötü davranıyor. Senden daha kötü yapmıyorum. Diyorum ki konuşmak ister misin bu konuda? Bunu da öğreteceğim.
Dert nasıl dinlenir anlatacağım ya. Millet bilmiyor bunu. Lisedeki en sevdiğin dersler matematik ve fizik. Hiç spor yaptın mı? Devlet su işlerinde basketbol oynadım. Biraz önce bahsetmiştim. Yine devlet su işlerinde tenis oynadım. Satranç. Bir de satrançta şeylerim var. Birkaç tane derecem var. En sevdiğim parfüm ne? Invictus. Baraneemo böyle. Ben de size bir şey danışayım bu arada. Sizce 2025'te Baraneemo Fitness açacağım diyorum ya. Kilo verme serüvenimi ve kaslanma serüvenimi anlatacağım orada diyorum. Sizce uzun format bir belgesel şeklinde mi yapayım? Yoksa bugün işte bu sporu yaptım, bugün şunu yaptım, bugün bunu yedim, bugün işte dinlenme günümdü diye kısa formlu bir içerik mi üretsem? Ne diyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. 10.000 abone için teşekkür ediyorum. İnsanlara ulaşıyoruz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Demek ki umurunuzdayım. Ben neden burada oturdum bilmiyorum bu arada şu an. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bu arada bana kızıyorsunuz. Abi işte elinde neden mikrofon var bilmem ne ha bilmem ne. Yaka mikrofon takmaktan nefret ediyorum. Zaten bunun içinde de yaka mikrofonu var. Bak, yaka mikrofonu var bunun içinde. Bir de yaka mikrofonu burada böyle <laughs> duruyor yani. Yapacak bir şey yok. Sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin.